Arkadaşlar, ben Enes Turkel. Bugün sizlere Barbaros Hayrettin Paşa'nın hayatını anlatacağım. Kısa bir slaytım var ve birkaç sayfa notum var. Umarım dinlerken zevk alırsınız. Hadi başlayalım. Hayrettin Paşa'nın gerçek ismi Hızır Reis'tir. Midilli Adası'nda 1470'li yıllarda doğmuştur. Babası bir sipahidir. Babasının adı Yakup Ağa'dır. Annesi ise ada halkından Katerina'dır. Dört kardeşlerdir. <clears throat> Oruç Reis ve kardeşi İlyas ticaret yaparken Rodos şövalyelerine tutsak düşmüştür. Serbest kaldıktan sonra tüccarlık yerine korsanlık yapmaya karar vermiştir. Aradan biraz zaman geçtikten sonra Hızır Reis de ticareti bırakıp kardeşlerinin yanına katılmıştır. Akdeniz kıyılarında akınlar düzenleyip Cebre adında bir adayı üs olarak kullanmışlardır. Ünleri kısa zamanda bütün Akdeniz'e yayılmıştır. Tunus Sultanı ile anlaşarak savaşlardan ve yağmalardan ele getirdikleri ganimetlerin sultana vergisini vererek pazarda satıyorlarmış. Tunus'ta Halkülvat Limanı Kalesi'ni üs olarak kullanmaya başlamışlardır. <clears throat> Hızır ve Oruç Reis 1516'da ele getirdikleri gemiyi Piri Reis himayesi altında Osmanlı Sultanı Yavuz Sultan Selim'e gönderdiler. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim onlara destek vererek armağanlar gönderdi. Hızır ve Oruç Reis'in ağabeyi İshak'ın da kendilerine katılmasıyla Kuzey Afrika'da toprak edinmeye başladılar. 1516-1517'de İspanyollarla savaştılar. Cezayir'i denetim altına aldılar. Hızır Reis 1520-1525 yıllarında Avrupa'nın Akdeniz'e olan kıyılarını vurarak büyük ganimetler elde etti. 1525'te Cezayir'i yeniden ele getirdi. 1518'de İspanyollar Araplarla birlikte ittifak kurarak Cezayir'e saldırdılar. Bu savaşta kardeşi İshak ve Oruç Reis şehit düşmüştür ve Cezayir'i bırakmak zorunda kalmıştır. 1526'da Jile baskını düzenleyen Ceneviz Amiral Andrea'yı yenilgiye uğrattı. Sultan Süleyman seferdeyken Amiral Andrea Mora kıyılarına saldırmıştı. Bu nedenden dolayı Hızır Reis'i İstanbul'a çağırdı ve 1533'te Hızır Reis'i Osmanlı Devleti'nin kaptan deryası yaptı. Ayrıyeten Hızır Reis'e Hayrettin ismini de vermiştir.
Slaytım buraya kadar. Buradan sonra yaptığı muharebeler var. Notlarım var. Onlardan okuyacağım şimdi biraz ve anlatmaya çalışacağım. Hayrettin Paşa 1534'te Akdeniz'e açıldı ve İtalya kıyılarına sefer düzenleyip Tunus'u ele geçirdi. Ancak Andrea Doria komutasındaki Haçlı donanması karşısında Tunus'u bırakmak zorunda kaldı ve İstanbul'a döndü. 1536'da daha güçlü bir donanmayla denize açıldı. İtalya kıyılarını vurdu ve Ege Denizi'ndeki Venedik adalarını Osmanlı topraklarına kattı. Osmanlıların Akdeniz'de denetiminin artması üzerine Papalık, Venedik, Ceneviz, Malta, İspanya ve Portekizlerden oluşan bir Haçlı donanması kurdu. Donanmanın başına Amiral Andrei'yi getirdi. Osmanlı donanması ve Haçlı donanması 1538'de Arta Körfezi'nin önlerinde karşılaştılar. Haçlıların 600'den fazla gemisi vardı. Bunun 308'i harp teknesi, 120'si de en büyük oturaklı gemiydi. Haçlılar donanmaya on binlerce forsadan başka 60 bin asker bindirmişlerdir. Hayrettin Paşa komutasında ise 122 kadırga forsalar dışında 20 bin asker vardı. Toplamı 80 bin kişi olan ilk defa bir deniz savaşı oluyordu. Savaşın sonucunda Haçlı donanması 128 gemisini kaybetmiştir. 29'unda Osmanlı denizcileri tarafından ele geçirilmiştir. Hayrettin Paşa hiç gemi kaybetmemiştir. Hayrettin Paşa Preveze Deniz Savaşı Osmanlı Devleti'nde kazandıran Kaptan Derya olarak adını tarihe yazdırmıştır. Bu zafer Osmanlı Devleti'nin Akdeniz'deki egemenliğini pekiştirmiştir. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu Şarlken Preveze'nin öcünü almak için 1541'de Cezayir'e saldırdı ama başarılı olamadı. Bu arada Fransa Kralı 1. François Şarlken'e karşı Osmanlı'dan yardım istedi. Sultan Süleyman Barbaros'u Fransa'nın Akdeniz kıyılarına gönderdi. Barbaros, Torona'da Fransız donanmasıyla birleşerek 1543'te Nice'ı aldı. Ertesi yıl İstanbul'a dönen Hayrettin Paşa 4 Temmuz 1546'da İstanbul'da vefat etti. Şimdi yaptığı muharebeler var. Onları anlatacağım. Oruç Reis Rodos şövalyelerine tutsak düşmesi ve kardeşi İlyas'ın ölümü. 1510'da Oruç Reis serbest kaldıktan sonra korsan olmaya karar vermesi.
Korsan olmaya karar vermesi. Oruç Reis'in Akdeniz kıyılarına akınlar düzenledi ve ganimetler elde etti. Hızır Reis ticareti bırakıp Cebri Adası'na gelerek Oruç Reis ile korsanlığa başladı. 1512'de iki kardeş Tunus Sultanı ile anlaşarak Halkül Vaat limanını kullandılar. Burayı üs olarak kullanmışlardı. Tunus Sultanı'nın adı da bu arada Muhammed'ti galiba. 1516-1517 İspanyollarla savaştılar. Cezayir'i denetim altına aldılar. 1517'de Oruç Reis Cezayir hükümdarı ilan edildi. 1518'de İspanyollar Araplarla birlikte ittifak kurdular Cezayir'i almak için. Bu savaşta İshak ve Oruç Reis şehit oldu. 1519'da Hızır Reis İspanya donanmasını yenilgiye uğrattı. Cezayir'i bırakıp Şarşel adalarına çekildi. 1520-1525 yıllarında Avrupa'nın Akdeniz kıyılarını vurarak büyük ganimetler elde etti. 1525'te Cezayir'i yeniden ele geçirdi. <clears throat> 1531'de Jile baskını düzenleyen Amiral Andrei'yi yenilgiye uğrattı. 1534'te Akdeniz'e açıldı ve İtalya kıyılarına seferler düzenledi. 1534'te Tunus'u ele geçirdi ancak bırakmak zorunda kaldı. 1536'da daha güçlü bir donanmayla İtalya kıyılarını vurdu. 1536'da Ege Denizi'ndeki Venedik adalarını Osmanlı topraklarına kattı. 1536'da Otranto'yu fethederek İtalya'ya ayak bastı. 1538'de Preveze Deniz Savaşı'nı Haçlı donanmasını yendi. 1543'te Fransız donanmasıyla birlikte Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nu yenerek Nice'ı aldı. Bu Barbaros Hayrettin Paşa'nın son savaşıydı. Zaten bundan bir yıl sonra İstanbul'da Beşiktaş'taki türbesine gömüldü. Slaytım bu kadardı arkadaşlar. Biraz kısa sürdü ama umarım size bilgi sağlayabilmişimdir. Dinlediğiniz için teşekkürler.